Örneğimizde bir makara yuvası tasarlayalım. Bunun için yeni boş bir parça dosyası açalım. Açtığımız parça dosyasının front plane'ini seçerek ilk taslağımızı oluşturalım. İlk taslağımızda çoğunlukla yaylarla çalışacağız ama başlangıç olarak bir merkez çizgisine ihtiyacımız var. Merkez çizgisini orijinden başlayarak yukarı doğru dik bir çizgi olarak tanımlayalım. Ve seç komutuyla işlemi sonlandıralım. Bu çizginin uzunluğu 16 mm. Biraz yaklaşalım. Ve artık yayları eklemek için daire komutuna girelim. İlk başta iki tane daire çizeceğiz ve daha sonra bu dairenin üzerine yeni eklemeler yapacağız. Yukarıda küçük, aşağıda büyük iki tane daire oluşturuyorum. Oluşturduğum bu iki daireden sonra daire komutundan çıktım ve yay komutuna girerek 3 nokta ile yay çizmek için sondaki yöntemi tercih ediyorum. Bir yukarıdaki yayın, bir de aşağıdaki yayın üzerine tıklayıp üçüncü noktayı belirlemek için tekrar bir tıklama işlemi yapıyorum. Aynı işlemi diğer taraf için yineliyorum. Oluşturduğumuz taslakta fazla çizgiler var. Fazla çizgilerimizi temizlemek için objeleri buda komutunu seçiyorum. Ve dışarıda herhangi bir yere tıklayarak, basarak çektiğim bu çizgileri siliyorum. Şeklimizi biraz daha düzenlememiz gerekiyor ama öncelikle ölçülendirme verelim. Tekrar akıllı ölçülendirme komutuna giriyorum. Ve burada yukarıdaki daire için 4, aşağıdaki için 8, yandaki yay için 18 değerini giriyorum. Her iki yayın da değeri aynı olacak. Bunun için daha fazla ölçülendirme vermek istemiyorum ve ölçülendirmeden çıktım. Şimdi bu iki yayı kontrol tuşuna basarak seçiyorum ve eşitlik simgesiyle yay ölçülerinin eşit olmasını sağlıyorum. Ancak profilimizin hala düzgün olmadığını görüyoruz. Çünkü aralarda teğet geçişler yok. Teğet geçişleri sağlamak içinse kontrol tuşuyla seçim yapmayı tercih edebiliriz ya da sadece teğetlik bilgisini vermek istediğimiz iki parçayı küçük bir pencereyle seçerek de beraber seçim yapmayı sağlayabiliriz. İki çizgiyi de seçtim ve birbirlerinin teğet olmasını istediğimi belirtiyorum.
Bir kez dışarı tıklıyorum seçimlerim iptal olması için. Yeni bir seçim yapmak için yine bir pencere açıyorum. Teğetlik işaretine geliyorum. Boşluğa tıklayarak seçimleri iptal ediyorum ve diğer birleşim yerleri için teğetlik bilgilerini yine veriyorum. Böylece profilimizi tamamlamış olduk. Sketch'i onaylayarak kapatıyorum. Ve unsurlar menüsünden ekstrüzyon ile katı oluşturma yöntemine giriyorum. Burada bu kez farklı bir yöntemle işlem yapalım. Bulunduğumuz taslağın her iki tarafına eşit miktarda derinlik vermek istiyorum. Bunun için kör yöntemiyle değil, orta düzlem yöntemiyle işlem yapacağım. Derinlik miktarımız da 10 mm olsun. 10 mm olsun ancak buradaki parçam dümdüz ilerlemesini istiyorum. Bir açısı olsun ve ilerledikçe daralsın. Açı vermek için açı özelliğini açarak 6 derece bilgisini giriyoruz. 6 dereceye verdiğimizde her iki ucunda ilerledikçe daraldığını görüyoruz. Ve onaylıyorum. Şimdi yeni eklemeler yapalım. Yeni ekleme yapmak için Right plane'i seçip üzerine bir taslak açıyorum. Ve dik bakış seçiyorum. Mouse'umun tekerleğini iterek biraz resmi küçültüyorum. Ve çizim menüsünden daire komutuna girerek buraya bir daire ekliyorum. Sağ tıklayarak artık daire çizmemek için komutu kapatıyorum. Şimdi düzenleme yapalım. Ölçülendirmeye giriyorum. Dairenin çap değeri için 9, daire merkezinin orijinal olan mesafesi için ise 24 değerlerini giriyorum. Çapı verdiğimiz ve orijine mesafeyi verdiğimiz halde dairemizin hala tanımsız olduğunu görüyoruz. Tanımsız olmasının sebebi yataydaki konumun belli olmaması. Dairenin merkezi ile kontrol tuşuna basarak orijini beraber seçiyorum. Ve bu iki noktanın diklikte aynı hizada olması için dikey yap özelliğini seçiyorum. Böylece aynı hizada oldukları için ve arasındaki mesafe belli olduğu için dairemiz tanımlı hale gelmiş oluyor. Şimdi yine bu daireyi orta düzlem yöntemiyle unsurlar penceresindeki ekstrüzyon ile katı oluşturma komutuna girerek bir katıya dönüştürelim. Yeni bir unsurumuz olsun. Buradaki parça kalınlığı için 4 mm, açı için ise yine 6 derece bilgilerini girelim. Komutu onaylıyorum. Böylece kabaca da olsa şeklimizi oluşturmuş olduk. Kesme işlemleri, boşaltma işlemleri yapmak için ekstrüzyon ile kesme yöntemini kullanacağız. Ama öncelikle taslağımızı oluşturmamız gerekiyor. Bunun için tekrar right plane'e bir taslak açalım. Yine dik bakışı seçiyorum. Ve buradaki taslağa bir daire, bir de kanal çiziyorum. Kanal çizmek için dikdörtgen komutunu seçtim. Dikdörtgenden çıkıyorum ve dikdörtgenin üst kısmına bir radyus eklemek için, yay eklemek için daireyi ya da yay komutunu kullanıyorum. Bu kez yay komutuna girelim ve 3 nokta yöntemini seçelim. Birinci nokta, ikinci nokta ve son nokta. Sağ tıkladım ve komuttan çıktım. Fazla olan çizginin üzerine bir kez tıklayarak ve sağ tıklayarak sil seçeneğiyle bu çizgiyi kaldırıyorum. Yaydan çizgilere teğet geçişleri sağladık. Şimdi ölçülendirme ile devam edelim. Çizdiğimiz dairenin çap ölçüsü 5 mm, alttaki kanalın genişliği 7 mm, kanalın uzunluğu 20 mm, kanaldaki radyusun merkezi ile dairenin merkezi arasındaki mesafe 9 mm olsun. Ölçülendirmeler bittikten sonra seçle ölçülendirmenin içinden çıkıyorum. Ve şimdi buradaki kanalımızı düzgün yerleştirmemiz gerekiyor. Bu yerleştirme işlemi için de dairenin merkezi ile yayın merkezini kontrol tuşuna basarak beraber seçiyorum. Ve yine bu iki noktanın birbirini dikey olmasını sağlamak için dikey yap seçeneğine tıklıyorum. Böylece parçamızın merkezinde bir taslak hazırlamış olduk. Şimdi unsurlar menüsünün içindeki ekstrüzyon ile kes komutunu kullanarak parçamızı her iki yöne doğru her şeyin içinden geçerek yani sonuna kadar kesmesini sağlayalım. Şu an tek yönden kesim yaptı. İkinci yönden kesim yapması için yön 2'yi aktif hale getiriyorum ve yine her şeyin içinden seçeneği belirlendikten sonra komutu onaylıyorum.
Böylece kesme işlemlerimizi tamamlamış olduk. Kesme işlemlerini tamamladık. Parçanın üzerine yeni bir ekleme yapalım. Yapacağımız ekleme bir radyüs eklemesi olacak. Radyüse giriyorum ve radyüs değerini 1 mm olarak belirliyorum. Radyüs yapacağım kenarları seçiyorum. Teğet olan yerlerden kendisi otomatik seçim yapıyor. Karşı taraftaki kenarı seçiyorum. Buradaki iki kenarı ve bir de içteki kenarları seçiyorum. Seçimlerimi tamamladıktan sonra komutu onaylıyorum. Yeni bir işlem yapalım. Yine bir kesme işlemi yapacağız. Bir delik açmak için. Deliği açacağım yüzeye bir kez tıklayarak buraya bir taslak, bir çizim yüzü oluşturalım. Yine dik bakışı seçiyorum. Ve daire komutuna girerek küçük bir daire çiziyorum. Burada sadece bir daire çizimimiz olacak. Dairenin konumunu belirlemek için sağ tıklayıp ilk önce bu komuttan çıkıp daha sonra akıllı ölçülendirme komutuna giriyorum. Bu nokta ile orijin arasındaki mesafe 6 mm'dir. Dairenin çapı 3 mm'dir. Sağ tıkladım ve seç seçeneğiyle ölçülendirmeden çıkıyorum. Yine aynı hizaya getirme işlemi tanımlamamız gerekiyor. Bunun için merkez noktayla orijini beraber seçiyorum. Yine kontrol tuşuna basarak ve dikey yap seçeneğiyle aynı hizaya getiriyorum. Kesme işlemini unsurlar menüsündeki ekstrüzyon ile kes komutunu kullanarak yapacaktık. Komuta giriyorum. Kör seçeneği yerine yine sonuna kadar kesebilmesi için her şeyin içinden seçiyorum. Komutu onayladığımızda her iki tarafta da aynı kesme işlemi etkisini görüyoruz. Parçamızı tamamlamadan önce son küçük bir ekleme yapalım. Bu eklemede yine bir radyüs çalışması. Radyüs komutun içine girelim ve buradaki radyüs değeri için 10'da 5 değeri bilgisini verelim. Bu 10'da 5'lik radyüsü buradaki kenarda eklemek istiyoruz. Kenarları seçiyoruz ve son kenarı seçelim. Son kenarı seçtik. Bir de şu içteki yüzü seçiyorum. Yüzün her iki kenarını birden seçebilmek için. İşlemi onaylıyoruz ve böylece parçamızın tasarımını tamamlamış olduk.